Herkese merhabalar. Klasik ayakkabı nasıl bağlanır onu göstereceğim. İpimizin bir ucunu şuradan en alt delikten sokuyoruz. Diğer ucunu da tam karşı deliğinden sokuyoruz. Şu ucu çekip en üst deliğe getirip buradan sokuyoruz ve birazını şöyle bir karışın yarısı kadar olan kısmını alıp, yani şöyle şuradan uzunluğunu tutarak şu kadar kısmını alıp burada bırakıyoruz. Ardından şu ipi buradan en alttan getirip bir üst delikten, tam karşısından bir üst delikten sokuyoruz ve çekiyoruz. En altta şöyle bir görüntü oluşuyor. Şu şekilde bir görüntü oluşuyor. Sonra bunu alıp üstten tam karşı deliğinden sokuyoruz ve bu şekilde çekiyoruz. Ardından yine çapraz üst deliğinden aynı ipi sokuyoruz ve yine üstten atlatıp çekiyoruz. Şöyle bir görüntü oluşması gerekiyor. Ardından bu ipi tutup en üst delikten sokuyoruz ve şu şekilde bir görüntü oluşuyor en sonda. Şöyle çekip daha şık olmasını sağlayabilirsiniz. En sonda bağladıktan sonra ayakkabımız güzel bir hale geliyor. Şöyle.